Evet, bir kale daha yıkıldı. Hepimizin çok iyi bildiği gibi ülkemizin ekonomisi hiç iyi değil ve yakın zamanda düzelecek gibi durmuyor. Ben bu videoyu hazırlarken tarih tam olarak otuz bir Ocak ve dolar on sekiz seksen bir. <laughs> Pardon. Ve geçtiğimiz yıla kadar Steam bir doları bir nokta sekiz T L olarak kabul ediyordu. Ama hiçbirimizin beklemediği bir anda on T L olarak güncelledi. Ve bu aslında hala oldukça uygun. Yani doların neredeyse on dokuz T L olduğunu düşünürseniz. Ve Ubisoft, Capcom, Sega, Bethesda gibi büyük oyun stüdyolarının hepsi yavaşça oyunlarına zam yapmaya başladı. C D projekt Red ise oyunlarına zam yapmayan nadir stüdyolardandı. Ta ki düne kadar. Dün itibariyle Witcher üç iki yüz elli T L, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ise beş yüz T L oldu. <laughs> Şaka gibi. Ama neyse ki Witcher üç o kadar çok indirime giriyordu ki Türkiye'de ben dahil pek çok oyuncu almıştı. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ise ben bir arkadaşımla birlikte almıştım. Umarım siz de bu oyunları zam yemeden alan kitleye dahilsinizdir. Değilseniz size şöyle iyi bir haber vereyim. Epic Games'te hala Witcher üç yetmiş beş T L, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ise iki yüz kırk T L. Ne zamana kadar bu fiyatta kalır bilmiyorum. Yani alacaksanız hızlıca alın. Ve aklıma gelmişken Rockstar oyunlarına hala zam yapmadı. Hızlıca almanızı tavsiye ederim. C D projekt Red bile oyunlarına zam yaptıysa her şey olabilir.